Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuçlu kek yapacağız.
Tamam hadi başlayalım Eylül.
Evet arkadaşlar 4 adet yumurtamız vardı ama ben bir tanesini kırdım.
Tamam. Kırmaya devam et.
Şimdi
Bakalım nasıl olacak. Tamam güzel. Aferin sana.
şöyle şuradan
Hiç sorun değil.
Tamam diğerlerini de kırdıktan sonra elini silebilirsin Eylül.
Tamam o zaman.
Hadi bakalım güzel kek yapabilecek misin? Bence biraz daha vurabilirsin. Başarılı. Tamam güzel. Tamam yumurtaları kırdık. Tamam.
Arkadaşlar şimdi elimi sileyim çünkü elim yumurta oldu.
Tamam.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam ne ilave edeceksin sonradan?
Arkadaşlar şimdi şekerimizi koyacağız. Bir bardak şeker.
Bir bardak şeker koyduk. Tamam.
Arkadaşlar döküyorum. Arkadaşlar bu arada yumurtayı karıştırmadım. Direktmen şey. E, hemen
Şekerle beraber mi karıştıracaksın? Tamam.
hemen karıştırıyorum.
Bir kıvama gelecek mi?
Evet, evet arkadaşlar.
Tamam, hadi bakalım.
Bu kadar yeterli mi karıştırma?
Biraz daha karıştırabilirsin. Şey yapalım.
Karıştırmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Yeterli mi bu kadar?
Tamam yeterli.
Yeterli görünüyor.
Yağını ekleyebilirsin.
Tamam.
Ya.
Şimdi Eylül ne ekliyoruz?
Ya.
Yağ. Ne kadar yağ e, ilave edeceğiz?
Arkadaşlar bir fincan.
Bir fincan. Tamam koyalım bakalım nasıl olacak.
Hemen arkadaşlar şöyle koyalım.
Tamam.
Hemen. Anne bununla koyayım hemen yoksa bunu
Biraz karıştırdıktan sonra koyabilirsin.
Hmm.
Tamam bakalım.
Arkadaşlar karıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok eğlenceli yapmak.
Evet. Bakalım Eylül'ün keki nasıl olacak?
Bence çok güzel olacak.
Bence bu kadar yeter karıştırdığımız. Böyle alalım.
Tamam. Şimdi ne koyacağız? Ee,
Yoğurt. Yoğurt ekleyeceğim. Arkadaşlar bu da bir bardak.
tamam. Şimdi bir bardak yoğurt ekledik. Şimdi ne yapacağız?
Karıştıracağız.
Tamam. Karıştırmaya devam.
Çok güzel koktu. Arkadaşlar devam ediyorum. Ondan sonra da şey ne diye iki bardak unumuzu koyacağız. Arkadaşlar bunlar büyük bardak için olduğu için bu kadar koyduk.
Tamam.
Şöyle etrafı temiz tutalım arkadaşlar. Hemen bardaklarımızı koyalım şöyle.
Aferin. Önümüzü bir açtık, temizledik. Doğru mu?
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlar ben de e, artık unlarımı koyacağım.
Tamam. Bakalım koy.
Yavaş yavaş koy.
İki bardak komple mi koyacağız Eylül?
Ha?
İki bardak mı koyacağız?
Azar azar.
Evet.
Önce bir bardağı
Tamam. Önce bir bardağı karıştıralım. Bakalım nasıl olacak.
Hemen arkadaşlar şunu da şöyle koyalım. Bardakları diziyorum yanıma.
Tamam.
Hı? Hı hı. Hemen hemen böyle yapalım. Ay pütür pütür oldu. İkinci bardağımızı da koyuyorum. Ne oldu? Hemen şöyle de ay
Tamam.
şöyle koy. Ay yer kalmadı. O zaman şöyle koy. Hı hı. Arkadaşlar güzel bir kıvama, kıvama geldi. Şimdi bir, bir kaşık tarçın koyacağız. Hemen koyalım. Ay.
Ben yardımcı olayım sana. Tamam koyalım.
Ba. Karıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk defa kek yapıyorum bu arada.
İkinci bu.
Aa ikinci doğru ya. Öğretmenim bana öyle bir ödev vermişti kek.
Başarılı bir şekilde yapmışsın doğru mu?
Evet, kakaolu kek yapmıştım.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar karıştırdıktan sonra bir paket vanilin bir pakette kabartma tozu koyacağız.
Kabartma tozu mu koyacağız? Tamam. İlave edelim.
Arkadaşlar ben bence bu kadar yeter karıştırdım. Artık bir, bir paket vanilin koyacağım.
Tamam. Vanilini koyduk. Şimdi kabartma tozu mu koyacağız?
Ee, karıştırayım mı?
İkisini beraber de yapabilirsin.
Yok ben de bir tek tane.
Tamam.
Arkadaşlar bunu çok hızlı karıştıralım. Tamam karıştırdık. Şimdi arkadaşlar şunu koyalım.
Kabartma tozunu koyuyoruz. Tamam. Kabartma tozunu da koyduk.
Hı.
Yoruldun mu?
Hı hı. Yorulmadım.
Yardımcı olayım mı biraz?
Hayır.
Tamam.
Bravo sana.
Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar artık havucumu koyacağım ben.
Önce fındık içini de koyabilirsin aslında.
Yardım edebilirim Eylül.
Fındık içerini koy önce.
Evet. Baba şunu tutar mısın?
Tabii ki.
Hemen. Ka- kaç kaşık koyacağım?
Koy bakalım şöyle bakalım. Hepsini ekleyebilirsin.
Tamam. O zaman
Şöyle koyalım.
Bakalım. Yavaş yavaş. Tamam. Alabilirim ben onu.
Arkadaşlar çok umarım çok gelmez havuç.
Fındıkları da ekleyebilirsin.
Hmm.
Evet.
Hemen hemen. Arkadaşlar neredeyse malzemeler bitti.
Yavaş.
Eylül yorulduysan yardımcı olabilirim.
Evet yoruldum.
Tamam, ben biraz karıştırabilirim. Çok mu yoruldun?
Evet.
Nasıl gidiyor peki?
Güzel.
İyi bir kek olacak mı bu?
Güzel. Bence güzel bir kek olacak.
Olacak diyorsun. Bakalım. Zehirlenmeyiz değil mi?
Yo yo.
Tamam. Hadi bakalım.
Ama bu Eylül'ün keki olmadı şey.
Yardımcı olduk biraz ama tamamıyla o yaptı.
Evet.
Eylül dinlendiğin zaman karıştırma devam edebilirsin. Çünkü kek sana ait. Oturmak yok. Ah. Nasıl gidiyor? İyi mi?
Güzel.
Güzel.
Arkadaşlar artık yorulduğum zaman bu elimi <laughs> karıştır.
Tamam.
İşim neydi şu an?
Arkadaşlar bakın içinde fındıklar ve şey gözüküyor.
Çok güzel görünüyor. Bakalım havuçlu tarçınlı kek nasıl olacak?
Arkadaşlar
Görüntüsüne de bakalım böyle. Tamam.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Tamam. Neredeyse hazır doğru mu?
Hı hı.
Tamam. Ne kadar pişireceksin Eylül?
160 derecede.
Kaç dakika pişireceksin?
45-50 dakika.
Tam tahmini bilmiyorsun. 45-50 dakikada pişecek. Tamam. Şimdi ne yapalım? Fırına götürelim mi?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar keki hazırladık. Şimdi fırına gö- götüreceğiz. Görüşmek üzere. Pati ver, pati. Pati ver. Pati, pati ver. Pati. Aferin. Hoppa. Ay, ay, ay.
Evet Eylül, keki pişirdin mi?
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi tadına bakacağız da kedim bunu <laughs> parçaladı. Tatlı arkadaşlar. Bakar mısınız? Yapma yapma yapma. Yapma yapma yapma. <laughs> Ay parmağı takıldı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir kedim dedi. Ay arkadaşlar kekimin tadına bakalım.
Çok güzel görünüyor. Afiyet olsun Eylül.
Hmm. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Size tavsiye ederim.
Yapsınlar mı herkes?
Hı?
Herkes yapsın mı? Güzel olmuş diyorsun. Kedin de yiyecek mi bunu? Yemeyecek mi? Kek sevmiyor mu?
Arkadaşlar daha yavru olduğu için zararlı olabilir.
Sadece kuru mama mı veriyoruz?
Evet.
Tamam, çok tatlı bir şeymiş.
Ama arkadaşlar böyle küçücük kuru mamalar.
Tamam.
Arkadaşlar eee, ben şimdi videoyu bitireceğim. Size sadece nasıl olduğunu göstermek istedim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.